Efendim bugünün ikinci yayını Sayın Ahu Özyurt'la birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz derken hemen şunu söyleyelim. Sabahleyin sağ olsun kendisi beni canlı yayına aldı. Bu Londra'daki swap olayını anlatmaya çalıştım. Anlattım ve dedim ki orada bu hareketlilik kolay kolay geçecek gibi gözükmüyor. Çünkü evet swap faizi falan aşağı geldi ama borsa gidemedi yukarı. Dolar TL'de şu dakikalarda yukarı yönlü gitme isteği var.
Evet.
Gün içerisinde biraz önce tamamladığım videoda Cüneyt Paksoy da Cuma'ya kadar piyasa yükselmeli dedi. Hisse yükselmeli dedi. Çünkü teknik olarak geldiğimiz seviyelerde piyasaların bir anormallik geçici mi kalıcı mı noktasında bize sinyal vereceği kritik günlerdeyiz.
Doğru.
Hemen Cüneyt'in bu yorumunun ardından birkaç bankacıyla konuştum. Yani biz sabahleyin swap düşünce biz de borsa falan yükselir, yeniden moralli başlar diye düşünüyorduk. Şimdi bir ikirciklendik yorumunu duyduk. Şimdi üstüne tabii artık bir miktarda siyaset konuşmak lazım. Yurt içinde bir şeyler mi var acaba yurt dışı dışında da diye soralım ve bu uzun girişin ardından sözü size bırakalım hanımefendi. Buyurun.
Artunç selam. Çok teşekkür ediyoruz ayrıca. Yani senin katıldığın bölümde millet kilitlendi, seyretti. Ne oldu, ne bitti, borsa niye bu kadar çıldırdı, altın ne olacak diye. Birkaç tane değişik hareket olmaya başladı. Biz bunu bu kadar erken beklemiyorduk, itiraf edelim. Ağustos ortası falan diyenler çoğunluktaydı ama Sayın Devlet Bahçeli'nin sessizliğini bozup ard arda açıklamalar yapması ve Sayın Meral Akşener dahil herkese işte yuvaya dönün, planlarınızı yapın demesi, gündemde olduğunu yeniden hatırlatması. İkincisi kulislerde çok konuşulan 80 kadar vekilin aslında ayrılmak için, partilerinden ayrılmak için istifalarını verdiği, bazılarının istifalarının genel başkanlığının masasında, bunların içinde ama hepsi var yani HDP hariç bütün partilerde bir hareketlilik bekleniyor. Aylar önce seninle konuştuğumuz senaryo. O biraz ya gecikerek gidiyor ya herkes sonbaharı bekliyor. Ama orada da belli ki hareketlendirici faktör sizin konuştuğunuz faktör.
Evet. Ekonomiyi tabii çok ciddi yakından takip edenler şunu göreceklerdir ki şimdi hükümet kanadında bir V tipi toparlanma var. İşte biz faizleri düşündük, harcamalar başladı falan diye. Ama tabii tüm dünyada olduğu gibi bu toparlanmaya ilişkin yorumlar öyle cılız kalıyor biraz. Yani veriler bir iyi geliyor, sonra kötü gelmeye devam ediyor. Malum enflasyon bizde yüksek, negatif reel faiz var. Beklentilerle de ölçsen, şu andakiyle de ölçsen negatif reel faiz var.
Tabii.
Evet belki Amerika'da negatif reel faize gidecek ama şimdi tabii soru şu. Ekonomi daha kötüye gitmeden önce mi seçim olacak bu sene içerisinde, yoksa ekonomi toparlayacak diye beklenecek mi? Bu şey içerisinde istersen bir yine yurt dışından başlayalım. Şu Suriye konusu, petrol konusu, son dönemde benim takip edebildiğim acaba Amerika ile bir anlaşma mı oldu söylemleri var.
Tabii.
Ne oluyor Suriye tarafında?
Şimdi ona hem Libya hem Doğu Akdeniz aksından gelelim.
Evet.
Çünkü belli ki orada bir uzlaşı zemini oluştu. Libya'da Türkiye ile Rusya anlaşmış gibi gözüküyor. Doğu Akdeniz'e gelindiğinde önce bir Yunanistan'la şöyle bir ateşli açıklamalar karşılıklı 15 tane savaş gemisini Ege'ye salmalar filan, Navtex ilanları derken belli ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın İbrahim Kalın'a söylediği şekliyle biraz bekleyelim havasına girdi Türkiye. Burada benim anladığım kadarıyla özellikle bu Suriye'deki petrol anlaşması enteresan. Çünkü herkesin söylediği, güvenlik bürokrasisi, eski askerlerin söylediği, Türkiye bu anlaşmaya teknik olarak büyük ses çıkartmış gözükmüyor. Dışişlerinden gelen bir kınama açıklaması var. PYD, YPG ya da Suriye Demokratik Güçleri'nin bir Amerikan şirketiyle, Delta Crescent isimli bir Amerikan şirketiyle yaptığı bir petrol anlaşması. Şimdi bu teknik olarak bizimkilerin bayağı ayağa kalkması gereken bir şeydi. Konuşulan buradaki formülasyon tıpkı Kuzey Irak'taki gibi bir Barzani Talabani formasyonu. Amerika bizimkileri bunun için ikna etti. Onun için de çok fazla alevlendirmiyorlar. Bu süreçten de Türkiye bir en azından uzlaşı ve barış şeyi bulmaya çalışıyor. Birkaç cephede birden bize söylenen artık hani Azerbaycan'dan şeyine kadar çok fazla cephe açıldı. Ekonomik olarak da bunun maliyeti var. Siyasi maliyet yükseliyor. Belki de AK Parti hükümeti ve Sayın Cumhurbaşkanı birkaç cepheyi azaltmayı hedefliyor ve bu oyunu, özellikle Suriye'deki oyunu Amerikalılarla, Kürtlerle kurulan cepheyi Amerikalılarla oynuyor. İlginç orada olan tabii Rusya'da bu arada Suriye'deki Kürt grupları Beşar Esad'la barıştırmaya uğraşıyor. Orada iki büyük devlet de yeni bir kurgu içindeler. Türkiye şimdilik ikisinin de kendi lehine çalışacağını hesaplayarak oradaki gücünü azaltmayı düşünüyor. Daha çok Libya'ya yatırım yapmayı planlıyor. Burada herhalde Amerika ile iyi gidersek bir yığın Amerika'da biriken dosya Kasım'a kadar artık ne olacağı belli değil. Çok kaosa girdi orası. Belki onlar artık hani çözümlenir, temizlenir kaygısı var. Ama bence Devlet Bahçeli hala Biden faktörü üzerinde duruyor.
Yani Biden'ın seçilmesi olasılığı ve onunla gelebilecek Türkiye'nin aleyhine hem kişisel hem Türkiye'nin genelindeki bu dosya trafiği çok ciddi maliyet yaratabilir düşüncesi bize Biden'a mı yaklaştırtıyor? Yapılan dış politika biraz böyle mi olmaya başladı?
Yani birdenbire bütün yumurtaları Trump'ın sepetine koyalım şeyinden yavaş yavaş Ankara'nın manevra yapmaya başladığını görüyoruz. Bunu da direkt Biden üzerinden değil, NATO'cular üzerinden yapıyor. Onun için Sayın Hulusi Akar'ı daha aktif görüyoruz sahada mesela. Belli ki olası bir Biden başkanlığına bir hazırlık var Ankara'da. Senaryolar üzerinden bir hazırlık var. Buradaki ilk şeyde hep söylenen, Washington'dakilerin söylediği, Biden yönetiminin ilk pürüzlü konusu Kürtler ve Suriye olacaktır diyor. Türkiye galiba bunu azaltmayı ve Biden'la bu konuda kavga etmemeyi planlayarak bu petrol anlaşması işini yönetiyor ve riskleri de oradan azaltmaya başladı. Bence çok akıllıca ama iç siyasette bunun maliyeti olacaktır. Sayın Bahçeli'nin aniden Meral Akşener'e yuvana dön demesinin ben bugün değil ama birkaç hafta sonra daha manalı bir hale geleceğini düşünüyorum.
En son bıraktığımızda Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle Ayasofya çıkışıyla birlikte milliyetçi oyları da artık kendine alabilme kapasitesinin geçtiğimiz dönemde olduğu gibi tekrar Bahçeli'nin söylemlerinde bir miktar nasıl söyleyeyim serzenişe neden olabileceği gözüküyordu. Şimdi senin Akşener çıkışını bu noktada Bahçeli'nin buna bağlamak lazım herhalde. Tekrar bir hani milliyetçi cephe ile orada bir kadrolaşma olasılığı var mı? Çünkü sonuç olarak bakıldığında Sayın Akşener'in biz zaman zaman kendi grubunu oluşturmak için her partiyle çok yakın durabildiğini gördük.
Doğru.
MHP ile neden duramasın ki, değil mi?
Orada benim gördüğüm manevra şu, birazcık da bunu galiba Sayın Cumhurbaşkanı planlıyor. Geçtiğimiz günlerde Okan Müderrisoğlu yazdı. Öyle şeyler yapacak ki Millet İttifakı kendi içinde kavga etmeye başlayacak diye. Şimdi tam o kadar öyle olmadı o iş ama Sayın Bahçeli'nin Meral Akşener'e ve İYİ Parti'ye hani yuvanıza dönün çağrısı, biz bu tarafı biraz büyütelim çünkü 50+1'in altında kaldık, buraya gelin çağrısı gibi gözüküyor.
Ha.
Sayın Akşener de benim gördüğüm kadarıyla olası bir erken seçimde daha merkezde bir bloğun CHP'nin kendi adayıyla, HDP'nin kendi adayıyla gideceği bir seçimde daha merkezde bir bloğun oluşması için bunun içine DEVA'yı koyabilirsin, Geleceği koyabilirsin, Saadet'i belki koyabiliriz eğer Cumhur'a kaçmazsa. Oradaki daha parçalı ama eski usul merkez sağ oylara hitap eden %20'lik, 25'lik bir oy potansiyelini orada tutmayı ve o çeşitlilikte kullanmayı tercih ediyor. Gençler arasında ilginç rağbette bir parti, İYİ Parti. İdeolojik görünmüyor muhtemelen. Onun için bu gel çağrısına rağmen ben Çok adaylı bir seçim için Sayın Akşener'in hesap yaptığını düşünüyorum. Orada da başka isimler var. İşte CHP kurultayında Kemal Bey'e bazı anketler gitti. CHP'nin adayı kim olsun diye. Hala Abdullah Gül ya da Ali Babacan üzerinde Ankara kulislerinde özellikle AB Büyükelçilerinin Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nda telkinde bulunduğunu duyuyoruz. CHP tabanı ciddi infial durumunda bakıyor. Sayın İnce'nin çıkışı da biraz bununla alakalı. Çünkü bu isimler kurultayda çok konuşulmuş. CHP kurultayında Abdullah Gül ve Ali Babacan ismi. Doğal olarak Sayın İnce de bir dakika kardeşim buranı da burada dükkanın sahibi var deme ihtiyacı duymuş.
Evet. Rahmetli İsmail Cem'in Moderate Islam Republic dediği söylem herhalde ne kadar net, ne kadar uzun görüşlü, uzak görüşlü bir siyasetçi olduğunu, devlet adamı olduğunu bir kere daha gösteriyor.
Çok.
Onu bir söyleyeyim. İkincisi de Sayın Şener, benim inkılap tarihi hocamdır üniversiteden. Gençler üzerinde çok etkili olduğunu genç dönemlerimden hatırlıyorum, onu bir söyleyeyim.
Öyle mi?
Dolayısıyla bu duruşu çok önemli ama tabii enteresan. Tekrar bir hani cumhuriyetçi ile demokrat ikili parti dönemine dönen Türkiye olasılığından bahsediyorsun. İnce'nin ayrılması ihtimali var mı? Böyle bir koalisyon ihtimali olabilir mi? Bu küçük partiler arasında Devasıyla, iyisiyle işte İnce'nin kuracağı bir koalisyon, böyle bir olasılık var mı?
Şimdi anladığım kadarıyla Sayın İnce şöyle bir hesap yapmış. Ben Cumhurbaşkanlığı seçiminde neresinden baksam şu kadar oy aldım. Şimdi çıksam bu kadar, hani bunun yarısı kadar bile olsa bir tabanım var diye. Bu çok geçerli olmayabilir artık. Siz daha iyi bilirsiniz bunu. Ama %2 ile bile olsa ben pazarlık masasına otururum özgüveni var.
Estağfurullah.
Bir, işte kurultaydan gelen bazı kırgınlıklar var. Arkada oturttular, tuvalete yakın oturttular vesaire kırgınlıkları. Bu o kurultayın organizasyonu ve daha çok CHP'nin örgütüyle alakalı bir şey. Sayın İnce'nin örgüte kırgınlığı yeni değil. Seçim döneminde de sandıkları bıraktıkları gerekçesiyle örgüte kırgındı. Kızgındı. O gece itiraz edebilecek kadar malzemeyi örgütün toplamadığı hissiyatıyla, yani bana kaybettirdiler hissiyatı içinde aslında. Genel anlamda
Ama kendisi de o akşam bayağı bir kayıptı hatırladığım kadarıyla.
biraz öyleydi gerçekten. Ne diyelim? <laughs> Şimdi oradan dönünce biraz da dışarıdan işte bak Bülent Ecevit de ayrıldı, kendi partisini kurdu, iktidara yürüdü şeyini dolduruşuna geliyor gördüğüm kadarıyla. Diğerleri de CHP'nin büyük abileri de kıdemli isimleri de devreye girip hiçbir yere kımıldama, pazarlığa otur, genel merkezden istediğini al diyor.
Kemal Bey bu ikinci senaryoya daha yaklaşabilir. İnce'nin gitmesine izin vermeden bir compromise dediğimiz bir formül üretebilir.
Uzlaşı.
Öbür tarafta benim gördüğüm birazcık Beştepe'nin kurduğu bir oyunda ne kadar çok parti, madem çok aday istiyorlar ben onlara çok aday veririm şeklinde bir oyun kurgusu yapılıyor. Bu çok sağlıklı olmayabilir. Özellikle ekonomi açısından önümüzdeki dönemde. Ama aynı zamanda Sayın Devlet Bahçeli'nin kafasındaki kurgu da bu olmayabilir.
Evet, enteresan. Ben hani İnce lafını duyunca seçim, erken seçim yaklaşıyor kesin diye düşündüm. Hani solu yine bölme için ciddi hareketler var diye düşündüm. Hani Sayın Baykal'la başlayıp devam eden süreçte solun iktidar olmama noktasındaki belki de isteği de doyuruluyor olabilir. Yani ben naçizane iktidar olmak isteyen bir parti gibi hala göremiyorum maalesef. Bu benim şahsi görüşüm. Çok yanlış da olabilir.
Yok.
Yani çünkü yani bu kadar açık ve net şekilde ekonominin böyle bir duruma geldiği bir ortamda CHP'nin bir ortaya bir şey koyamaması, bu CHP, MHP şu bu fark etmez. Yani ekonomiyle ilgili net bir şey yok ortada. Ya o kadar açık ki kale bomboş duruyor falan. Hiçbir ses duymuyorum. Ben enteresan geliyor bana. O yüzden hani çok şey konular bunlar tabii, bilmediğim konular ama şey olarak söylüyorum. Hani biraz da okuyamıyorum, anlayamıyorum diyeyim. Peki baktığımızda o zaman Kasım'da falan Amerikan seçimleri öncesi şöyle bir seçim, erken seçim olasılığı tekrar daha fazla mı konuşuluyor Türkiye için?
Şimdi birkaç hafta önce bu çok yoğunlaşmıştı. Sevgili Emre Alkin Hoca'nın teorisine göre bütün bu küme düşmenin ertelenmesi, KDV borçlarının ertelenmesi, her şeyin belli bir şekilde ötelenmesi aslında bunun çok yaklaştığının işareti. Ben ama Devlet Bahçeli'nin söylediklerinden başka bir şey anlıyorum. Yani mesela iyi iki gündür övdüğü isimlere bak. Sayın Muharrem İnce ve partiye dön diye davet etti Sayın Meral Akşener. Bunların ikisi de Ayasofya'ya namaza gittiler ya da Ayasofya'nın açılması sürecini onayladılar. Şimdi o anlaşıldığı kadarıyla bir test olmuş gözüküyor. Onu yapanlar ya da yapmayanlar şeklinde bölecek Sayın Bahçeli ortamı. Eğer Kuzey Suriye'deki anlaşma konusunda Türkiye daha sert veya keskin bir şey söylemiyorsa demek ki Biden'a doğru hafiften çark başlamış. O zaman Ankara biraz daha zaman kazanıyor demektir. İş ama yine de 2021 Haziran'ına kadar en geç, Mart'tan sonra Haziran'da bir sandık gözüküyor gibi.
Peki. Ahu, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Ne diyorsun peki? Biden artık çok net geliyor diyebilir miyiz Amerika'da?
Ya konuştuğum birkaç kişi diyor ki fark böyle anketlerde büyük gözüküyor, buna aldanmayın. Trump bunu yavaş yavaş kapatır. Ama 4 puan, 5 puan o civarda, yani tek haneli bir farkla kazanacaksa Biden kazanacak. Çünkü pandemi etkisi ekonomide çok bariz hissedilmeye başlandı ve bunu nasıl çözeceği konusunda işte mülakatlar veriyor. Tamamen hani olaydan uzak davranıyor. Yani Trump'ın böyle bir krizi yönetmeye hazır olmadığı hissiyatı Amerikan kamuoyunda, cumhuriyetçilerde de özellikle daha yaygın olmaya başladı.
Evet. Ahu, tekrar çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Haftanın geri kalanını umarım sağlıklı, mutlu geçirirsin. Gelecek hafta Salı günü inşallah tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkürler Artunç, görüşürüz.